25 numaralı soru bir aritmetik ortalama sorusudur. Burada A sınıfının yaş ortalaması 20, B sınıfının yaş ortalaması 26, C sınıfının yaş ortalaması 29'dur. Dikkatli bakılırsa soruda A ve B sınıfların yaş ortalaması 23, B ve C sınıflarının yaş ortalaması da 28 olarak verilmiş. Dolayısıyla A artı B bölü 2 zaten 23 olduğu için A sınıfı ile B sınıfının mevcudu eşittir. A'ya 2x dersek B'de 2x olacaktır. Dikkatli bakılırsa B ve C'nin ortalamasında C'nin ortalamaya olan uzaklığı 1 birim, B'nin ortalamaya olan uzaklığı 2 birimdir. Bunun da dengelenmesi için C'nin nüfusu da C'deki kişi sayısı da B'deki kişi sayısının 2 katı yani 4x olacaktır. Son durumdaki ortalamaya bakarsak 20 çarpı 2x artı 26 çarpı 2x artı 29 çarpı 4x bölü toplam kişi sayısı olacaktır. Toplam kişi sayısı da 8x olduğu için sorumuzun cevabı 26'dır. Doğru seçenek B seçeneğidir.